Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle kahve reçeli yapacağız. Evet, ben de ilk defa duydum ve gördüm. Bunu da denemek istedim. Yabancı bir kanalda izledim. E, İster kahvaltılarda, ister e, pasta süslemelerinizde. E, eğer güzel olursa çok rahat her tarafta kullanabileceğiniz bir e, reçel veya bir tatlı olacaktır. Evet, bunun için neyimiz var? İki buçuk tatlı kaşığı granül kahvem var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir çay bardağı suyum var. Bir çay bardağı şekerim var ve bir kutu iki yüz mililitre e, kremam var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, şöyle kremamı tencereme aldım ve altını açtım. Hemen şekerimi ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu kaynamaya başlayınca sulandırdığım kahvemi ilave edeceğim. Evet, şöyle kremam kaynamaya başladı. Hemen kahvemi ve suyumu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Ve bu karışımı kaynayan kremalı şekerimizi ilave edeceğim. Ve hemen tekrar karıştıracağım. Bir, e, on beş yirmi dakika veya yarım saat yoğunlaşıncaya kadar pişireceğim. Evet, şöyle hemen kabıma alıyorum. Evet, bu kalanla da kendime bir kahve yapacağım. Hem denemiş olacağım. Gördüğünüz gibi ben tadına baktım. Gerçekten muhteşem bir kahve kokusu var. Gayet güzel bir kahve yapılabilir. Evet, şimdi bunu dolabımıza kaldırıyoruz. Ee, kaç saatte yoğunlaştığını, kıvam aldığını ben size sonra tekrar paylaşırım. Yani bir gece de kalabilir, e, garanti olması için. Evet dostlar, şöyle gördüğünüz gibi dolaptan çıkardım. Muhteşem oldu kahve reçelimizi. Hatta dediğim gibi bununla, e, kahve de yapabilirsiniz. Hazır kremalı kahveniz hazır. Şöyle Akışkanlığını da görün. O kadar lezzetli ve güzel ki inanın. İster kahvaltılarda, ister dediğim gibi bir kaşık koyarak kahve yapın, İsterse sütlü tatlılarınızın üzerinde kullanın. Gerçekten harika bir lezzet. Biz bayıldık ve bunu yapmaya devam edeceğiz. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.